Davet ettim beyler. Buyurun gelin. Geleceğiniz. Heh tamam, Nihat geldi. Lahmacun geldi. Hocam Benny'nin Burger Barı. Açtım. Ready verdim. Lahmacun Bey siz de ready verin, başlayalım. İkiniz de aynı adam olmasa mıydınız ki?
Değişir o değişir.
İnşallah. Heh. Şimdi hamburger nasıl yapılıyormuş beyler? Şimdi büyük ihtimalle peynirimiz var. Bunları burada aynen dilimliyoruz. Tamam, peynir dilimlemek burada.
Bir şey yaptım.
Ben peynirleri dilimledim. Lazım olur illaki. Yere dökmeyin bak. Yere dökerseniz fareler geliyor.
Abi bunlar kim?
Kaç tane? 3 tane şey var. Hamburger türü var.
Abi bir tane normal hamburger, bir tane cheeseburger, bir tane bacon
Bacon var.
Oğlum garson ben.
cheeseburger, iki tane bacon cheeseburger.
Fırın. Fırın.
Ekmek. Hı.
Ben pişiriyorum dur.
Bizim garsonumuz Nihat mı?
İki ben.
Evet.
O yüzden garson gibi giyindim. Daha doğrusu garson gibi değil, ben aşçı gibi giymişim.
Tamam ben burada dans edeceğim. Buna basabiliyor musun?
İki bacon burger, bir tane cheeseburger, bir tane hamburger.
Şimdi bir tane hamburger hazırlayacağım.
Ekmek nerede?
Beyler.
Et nerede? Ha burada.
Etleri pişirsek ya şeyde. Hayır orada değil.
Bence burada pişti.
Burada burada. Burada burada burada.
Ha.
Onlar orada. Şimdi şu ekmeği ben bir keseyim.
4 tane atıyorum.
Ekmekleri de pişirmeyeceğiz mi?
Şimdi bir tane hamburger için. Oğlum dur dur yakarsın bak etlerini. Hepsini aynı anda koyma. Ya da başındadır.
Pastırmayı alsana. Ha.
Ha tabakları kanka buraya getirmen lazım. Tabağın üstüne hazırlıyoruz galiba bunları. Bir tane hamburger nasıl? Oğlum durun, ne oluyor ya? Beef. Tamam. Bir tane hamburger hazır. Beyler hamburger şu. Düz hamburger bak. Şey değil. Al bu düz hamburger.
Fare geldi. Amına kodumun çocuğu.
Aha. Düz hamburger hazır.
Bence biz götürüyor.
Tamam siz götüreceğiniz zaten. Biri götürsün.
Nihat.
Şimdi sen pişir tamam mı?
Ben pişiriyorum. Bak. Burada.
Sen pişirici ol.
Burada.
Ben de yapacağım. O zaman ne lazım Nihat söylesene hemen.
2 tane pastırmalı.
Bir dakika şu hamburgeri vereyim ben direkt.
Peynir pastırma.
Hamburgeri verdim. Şunu yıkayın. İki tane bacon burger.
Abi ben 2 dakika.
Hatta üç tane bacon burger, bir tane hamburger.
Bacon burger.
İki tane daha bacon burger, bir tane cheeseburger. 3, 6,
Bacon burger ne kadar zor.
Abi ekmek. Abi ekmek var mı söyleyeyim mi?
4, 5.
Ekmek var var.
5 tane bacon burger, iki tane cheeseburger.
Bebesin kanka bacon burger çok zor. Bir tane et. Bir tane bundan. İki tane bacon.
2 tane mi bacon istiyor?
Evet evet iki bacon istiyor. Çok zor.
O zaman ben 2 tane daha atıyorum.
Kanka bu hazır. Bacon burger bu. Oğlum çok zor.
Aa. Ha tamam. Şimdi başka?
Bacon bitti de ben 2 dakika sipariş edeyim.
Sen evet bacon bir sipariş et.
4 tane bacon burger kaldı.
Sen başka? Bacon dışında var mı? Onu söylesen bana.
Bir tane cheeseburger. 2 tane daha doğrusu.
Cheeseburger. Tamam.
2 tane değil, bir tane. Pardon. Yanlış söylemişim.
Bir tane cheeseburger hemen yapıyorum. Bir tane cheeseburger. Bakayım.
Bir tane hamburger yapsanıza.
Yanlış olmasın.
Ben şeye geldim.
Tamam. Cheeseburger hazır. Hamburger mi? Düz hamburger.
Yok değil.
Hemen.
Abi ben bunları nereye koyayım?
Kanka kutuyu yanına al etleri diyorsan. Bunlar ne?
Et.
Tamam işte pişireceksin ya, sen pişireceksin ya, yanına al onları.
Abi iki tane hamburger kaldı.
Düz hamburger geliyor bir.
Bir
Düz hamburger hazır.
Et atayım mı? Et atayım mı fırına?
kaldı.
At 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 at. Her şeyi at. Ne var ne yok.
Bacon var mı? Nihat.
Var var, 4 tane bacon var kanka yapmamız gereken. Kanka bir tane daha düz hamburger.
Bir tane daha abi yetişemedik.
Düz hamburger buyurun. Düz hamburger. Oğlum bu çok zor lan. Bunu kim yetiştiriyor? Nasıl yetiştiriyor lan bunu?
Bunlar çok kişi yapıyor elle. Yapanlar.
Oğlum 4 kişilik oyun amına koyayım.
Siz 3 tane 4 tane şey yapsanıza.
Nasıl?
Bacon burger. Siktir edin.
Bacon. 4 tane bacon burger. Çok zor ya kanka.
Ne oluyor ya?
Amacı sen de cheeseburger yap bir tane.
Ha ben etçiyim.
Onun arabası var. Amını siktim, bırak.
Af, lan fare fare lan lan bırak onu.
Yere et düşmüş, onu alıp götürüyor bak. Şerefsiz yerdin. Kanka bu yaptıkça alıp götürelim bence.
Yerde.
Bacon cheeseburger buyurun.
Samet abi ekmekleri pişiriyoruz mu?
Amazing. Evet pişirmemiz gerekiyor. O pişmiş galiba kanka. Bunlar pişmiş.
Ekmek daha var mı?
Bir tane bir tane tamam. Onun arabası var. Güzel mi güzel. Ekmek bitti ya.
Şunları fırından alayım.
Baconlar tamam, baconlar tamam. Oğlum sen bacon'ın tekini nereye götürdün Nihat?
Ben bacon yapmadım ki, cheese yaptım şu adamın istediği.
Hayır oğlum, bacon'ı yapaydın keşke. Bacon'ları yollardık. Tüh. Şey söylesene.
Peynir var mı?
Kanka ekmek,
Ekmek söyle.
3 tane ekmek söyle.
peynir, her şeyden söyle, her şeyden söyle. Aman sikeceğim.
Çok geç oldu. Sadece ekmek geliyor.
Çöpe attım elemanı.
Elemanı.
He şeyi. Fareyi.
Ya sen onu al ben 3 tane daha şey söyleyeceğim.
Hepsinden söyle oğlum, ikişer ikişer.
İkişer ikişer.
He ikişer ikişer söyle.
İyi.
Para mı gidiyor kanka?
Aldın mı şeyi? Hala da şey var diyor.
Ya kamyon hadi gitti artık be.
Bacon burger'e cheeseburger'e şey koyuyoruz mu?
Koy şunların arasına. Allah. Kanka tabağı yapman lazım. Ne yapıyorsun? Bu pişmemiş bir de.
Paramız yok. Böyle paramız yok.
Oğlum sen bunu pişirmemişsindir. Ekmeği pişirmemişsin.
Hepsinden bir tane söylüyorum.
Evet.
Para yokmuş.
Tamam. Onun arabası var. Güzel mi güzel.
Bunları nerede yıkıyoruz? Şurada.
Bacon. Kim istiyor? Al. Oo tamam beyler, 6.60 aldık. Çok tabak varmış ya. Şimdi ne lazım? Hamburger, cheeseburger, bacon. Bacon yapıyorum bir tane.
Ekmeğimiz var mı?
Ben bacon yapmayı bilmiyorum.
Tamam, bacon'ım bende. Bacon'ları bana bırakın beyler. Baconlar bende. Al bu bacon kanka. Al bu bacon'ı götürsene. Bir tane cheeseburger. Hemen. Bu da cheeseburger veriyorum.
Bir tane de hamburgeri ben yapayım.
Tamam, sen hamburgeri ver. Afiyet olsun abi. Bütün... Bu ne ya? Çok zormuş lan yine. Et kalmadı. Ha, pişireyim.
Abi bir tane bacon burger, iki tane cheeseburger, bir tane hamburger. Bir tane daha bacon burger.
İki tane bacon'ı bende. İki bacon bende kanka.
3 bacon yapacaksın abi. İki tane cheeseburger, üç tane daha doğrusu cheeseburger. Bir tane de hamburger. Hamburger yapayım ben. Ekmekler hazırda yok mu?
Bir tane bacon hazır. Bacon'ımız bitti ya.
Şurada var, şurada var, kutuda var.
Ha tamam, pişireceğim.
Al.
Pişirsene.
Boş kutulara ben gidiyorum atıyorum.
Al kanka bunu, neredesin Nihat, al al. Sen bırak. Boş kutular. Oğlum bu ne lan? Bunun içinde peynir var.
Bu ne bacon, bu ne boş.
Şuraya al.
Çıkar mısın?
Bunu kes şurada. Heh, tamam. Başka baconları ver hocam.
Wi-Fi'ye geçtim ben.
Lahmacun, hamburger eti sipariş et.
Para var.
Bir de ekmek.
Et, ekmek.
Et de neyse ekmek olur olur. Hepsi olur.
Dayı etli ekmek söyledim.
Tamam. Bacon da olur.
Başka bacon vardı burada ya.
Bir dahakine. Tamam aldım baconları. Nihat iki tane bacon mı lazım şimdi sana?
Bakayım hemen. Evet abi.
Eti getirdim. Al.
Oğlum ekmek yok.
Geliyor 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 geliyor. Al ekmek.
Ay pardon. Çöp.
Al ekmek.
Nerede ekmek? Bunlar et. Ha bunlar. Oğlum çok zor la.
Hadi verin. Bir tane hamburger yapsana lahmacun.
He?
Yapamıyoruz yapamıyoruz. Ekmek yoktu kanka. Ekmek yeni geldi. Dur.
Sonra ben hamburger dışında her şeyi yapıyorum.
Nihat ben her şeyi yapacağım şimdi sana. Evet hamburger dışında her şeyi yapıyor şu an lahmacun bir de. Bu ne? Top mu bu? Battım. Tamam. Hamburger mi kanka sadece?
Oğlum boş ver ya.
Hı hı.
Al bir tane hamburger hazır burada.
Hamburgeri ben yapıyorum.
Al.
Alayım.
Oğlum iki tane top almışsın ya. Ananı avradı. Pişme dur. Heh tamam.
Lahmacun suyu açık bırak. Para gitmiyor amına koyayım sadece açık olunca. Türkiye mi bu amcık?
<laughs> Kanka ya Türkiye.
Ha ses oluyor.
Oğlum bu ekmeklerin altını kim yedi amına koyayım ya?
Koyayım harbi aramızdan birisi ekmekleri yiyip yiyip gidiyor.
Oğlum altı yok ekmeklerin, üstleri var.
3 tane hamburger. Hiç fark etmez ya. Koy amına koyayım.
3 hamburger değil mi?
Ben de aynı verdim. Hı hı.
Al. Bir tane hazır burada. Oğlum şurada. Hasan şuradan.
Abi iki cheeseburger yap. Siktir et hamburgeri.
Al hamburger var burada bir tane. Al. Cheeseburger elimden al. Nereye gidecekse bilmiyorum.
Heh.
Verdim.
Nereye veriyoruz bunu ya?
Git şuraya ver.
Al bir tane cheeseburger.
Amanam şuraya şuraya. Oğlum şuraya verecektin.
Verdi.
Adamlar kalkacak.
Ekmek bitti.
Ya siktir et ya.
Senin aklını.
Ekmek bitti.
Nasıl ekmek biter ya?
Bildiğim bitti.
Ne sen
Tane
Hayat bitti.
söylersin.
ekmek söyledim amına koyayım. Adamlar kalktı ya. Oğlum cheeseburger oraya verecektik biz ya.
Bir şey olmaz.
Bak.
Tek bir masaya odaklanıyoruz. Unutmayın amına koyayım.
Aynen aynen. Tek bir masaya odaklanın. Garsonluğu bırakın ya şeye. Nihat'a. Lahmacun diğer her şeye bakıyor. Ben de yemeğe bakıyorum da yetişmiyor amına koyayım yemek ya. Evet şimdi ne? Oğlum.
Hadi.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor kanka, dur dur.
Aldı gidiyor amına koyayım.
Tamam, ne lazım sen onu söyle Nihat. Sen de diğer işleri bırak amına koyayım. Bak iş bölümü yap.
Abi 3 tane bacon burger, 2 tane hamburger, bir tane daha bacon burger. 2 bekle, ben sana bütün baconları söyleyeceğim. 2
Oğlum bak tek bir masaya odaklanayım diyorsun. Bütün şeyleri söyleyeceğim diyorum.
6.
Bak bu bacon hazır.
Ha, o da olur.
Burada niye 3 paket ekmek var Nihat?
3 bacon yap.
Kanka bilerek yanıma koydu, benim lazım oluyor. Şimdi ne lazım? Bir bacon'ı verdim.
Bir tane daha yap yeterli, diğer masaya geçerim sonra ben. Bir tane cheeseburger, bir tane bacon, bir tane hamburger. Hamburger yap lan, ananı sikeyim,
Bitti.
Ne oldu?
yapamadık.
2 yıldız aldık. <laughs> Puh.
Sikeyim böyle şey ya amına koyayım. <chuckles>
Hepsini Nihat yüzünden.
Oğlum bu çok zordu.